İyi akşamlar değerli Sonsöz TV izleyicileri. 6 Nisan 2021 Batman gündemiyle karşınızdayız. Gazetemizin YouTube kanalına konuk olan Batman Baro Başkanı adayı Avukat Ferhat Özdemir'in söyleşisi gazetemizde yayımlandı. Özdemir'in her rengi temsil eden bir baro olacağı sözleri söyleşimizin ana başlığı oldu. Jandarma suç araştırma timleri aranan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmalarını sürdürürken 12 ayrı hırsızlık suçundan 12 yıl hapis cezası olan 17 yaşındaki kapkaççı şahsı evinde gözaltına aldı. Vali Hulusi Şahin katıldığı bir Instagram canlı yayınında kendisinden stetoskop talebinde bulunan tıp fakültesi öğrencilerinin isteğine kayıtsız kalmadı. Vali Şahin, üniversite öğrencileri Yusuf Elban ve Veysel Uçar'a stetoskop ve tablet hediye etti. Batman Valiliği hırsızlık olaylarının önüne geçilebilmesi amacıyla hurda ve ikinci el alım satımı ile ilgili yeni kararlar aldı. Bundan böyle faturasız hurda alım satımı yapanlara idari işlem uygulanacak. Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Hulusi Şahin 10. Halk Toplantısını Kardelen Mahallesi'nde gerçekleştirdi. Vali Şahin mahalle sakinlerinin taleplerini dinledi, ilgili birimlere talimatlar verdi. Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Hulusi Şahin, Kardelen Mahallesi'nde gerçekleştirdiği halk toplantısında iş isteyen vatandaşları dinlerken belediye bünyesinde otobüs şoförü, güvenlik personeli ve beden işçisi alımı olacağı bilgisini paylaştı. Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Hulusi Şahin, Kardelen Mahallesi'nde düzenlenen halk toplantısında vatandaşları koronavirüs salgınına karşı uyarırken kadınlara altın günü yapmayın dedi. Çıkan yangın nedeniyle kullanılamaz hale gelen Kristal Park'ta onarım çalışmaları devam ederken yeni tesisin yıl sonu hizmete açılabileceği açıklandı. Uyuşturucu satıcılarına yönelik aralarında Batman'ın da bulunduğu 8 ilde düzenlenen eş zamanlı vadi operasyonunda 81 şüpheli gözaltına alındı. AK Parti Genel Merkez İnsan Hakları Başkan Yardımcılığı görevini yürütürken AK Parti MKYK listesine girmeyi başaran Batmanlı Avukat Murat Çiçek, Türkiye Emekliler Derneği Genel Merkez Denetleme Kurulu üyesi ve Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen'i ziyaret etti. Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne atanan yeni psikiyatri uzmanı Doktor Selahattin Bölek hasta kabulüne başladı. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.